Yaparken spor öncesinde ve spor sonrasında yap- yapmamız gereken sakatlanmamızı engelleyici ısıtma ve esnetme hareketleri bunlar. Bunlar günlük hayatta basit ve uygulanabilir hareketler. Ben baş hizasından aşağıya doğru, ayaklara doğru hareketleri tek tek göstereceğim. Fazla detaya girmeyeceğiz. Sadece şu kıyafetlerle yapılabilecek şekilde yapacağız. Şimdi evet. Şimdi bacaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Ellerimiz yukarıda. Kafayı aşağıya doğru gerdiriyoruz. Çeneden yukarıya doğru. Sağ kolumuzda başımızı sağa doğru çekiyoruz. Her hareketi ortalama on saniye yapacağız. Sol tarafa doğru çekiyoruz.
Evet. Şimdi sağ kolumuzu çeviriyoruz ama hareketli bir şekilde. Aynen şu şekilde.
Sağlık Bakanlığı'nın kapsamında her haftayı kutlamaya başladık. Her haftanın ayrı teması var. İl Sağlık Müdürümüz, İl Valimiz, e, Merkez İlçe Kaymakamlarımız sürekli olarak Çamlık'taki bu etkinliklere katılıyorlar. Edirne, e, Denizli'den arkadaşlar e, bu e, yürüyüşlere katılabilirler. Halka açık çünkü. Sonuç itibariyle biz de bu proje kapsamında ilçemizdeki etkinliklerden birisini gerçekleştirdik. Daha önce de iki defa gerçekleştirmiştik. Bu üçüncüsü olmuş oldu. E, genel anlamda sağlıklı e, hareket et, sağlıklı kal e, projesinin bir ayağı da obezite ile ilgili. Obezite kapsamında Halk Eğitim Merkezi'nde de arkadaşlarımızın çalışmaları var. Pilates kursu var. E, yine obezite, e, obezite kapsamında bazı projelerimiz e, var. Onlarla ilgili sizlere ulaşılacak zaman zaman. Bugünkü programımız burada bitiyor. E, Kaymakam Bey e, son dakikada kayma, e, valilikten çağrıldığı için gelemedi. Onun selamları var. Onu size iletmek istiyorum. Programımız burada bitti. Karşıda bizim e, Ali Bey var. Üzerinde ay yıldız olan e, kurum aracımız. E, arkasında su ve sarı ve kırmızı elmalarımız var. İkramımız olarak alıp geçebiliriz.